siz beni hala anlayamadınız. Ve anlayamayacaksınız çağlarca da. Hep tutturmuş, yıl 1919 Mayıs'ın 19'u diyorsunuz. Ve eskimiş sözlerle beni övüyor, övünüyorsunuz. Mustafa Kemal'i anlamak bu değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bırakın o altın yaprağı artık, bırakın rahat etsin anılarda şehitler. Siz bana neler yaptınız ondan haber verin. Hakkından gelebildiniz mi yokluğun, sefaletin? Mustafa Kemal'i anlamak yerinde saymak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bana muştular getirin bir daha Uygar uluslara eşit yeni buluşlardan. Kuru söz değil, iş istiyorum sizden. Anladınız mı? Uzaya Türk adını Atatürk kapsülüyle yazdınız mı? Mustafa Kemal'i anlamak, alınmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Hala o acıklı ağıtlar dudaklarınızda, hala oturmuş on kazımlarda bana Uyanın artık diyorum. Uyanın, uyanın. Uluslar fethine çıkıyor uzak dünyaların. Mustafa Kemal'i anlamak göz boyamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Beni seviyorsanız eğer ve anlıyorsanız laboratuvarlarda sabahlayın kahvehanelerde değil. Bilim bağırsın saçlarınızı. Kitaplar. Ancak böyle aydınlanır o sonsuz karanlıklar. Mustafa Kemal'i anlamak. Anlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil demokrasiyi getirmiştim size. Özgürlüğü. Görüyorum ki hala aynı yerdesiniz. Hiç ilerlememiş. Birbirinize düşmüşsünüz. Halka eğilmek dururken. Hani köylerde ışık? Hani bolluk? Hani kaygısız gülen? Mustafa Kemal'i anlamak, işitmek değil. Mustafa Kemal Ülküsü sadece söz değil. Arayı kapatmanızı istiyorum yukarı uluslarla. Bilime sanata varamaz rezil dalgalıklarla... Bu vatan bu canım vatan sizden çalışmak ister. Taydos övünmeye, Taydos avınmaya yeter, yeter. Mustafa Kemal'i anlamak, aldatmak değil. Mustafa Kemal ülkesi sadece söz değil.